Ne yiyoruz gel. Gel. Elma yiyelim abi. Başka neyimiz var? Dur. Çantayı bırak. Çanta olmaz birader dur. Dur ya. İçini ben ye. Ulan içini ben yiyeceğim içini. Sen kabuğu iki dilim belki. Kabuğunu yiyeceksin sen gel. Ya içini ben... Ha şunu. Ah! <laughs> Tamam al al. Tamam al. Dilim de. Ah. E benden çok yerin ya. Abi kabuğu da ver. <laughs> Tamam. Tamam tamam. Ah. Al al. Küsme gel. Yakala. <laughs> Yakala da. Aman ini mor kuzu. Aman ini mor kuzu. Aman ini mor kuzu. Biraz çalışırsak olacak o. Olacak. <laughs> Melo bak, zalimle boğuşmak yok. Ya bakayım buraya. Kardeş kardeş anlaşacaksınız artık. Melo. Cümleten selamun aleyküm, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Yayladan yeni bir videoya başladık. Herkese iyi seyirler şimdiden. Bugün kırağa düşmüş koyunu biraz geç saldık. Bakalım şöyle dağlara doğru çıkacağız. Bu arada Melo ile Zalım'ı pek bir arada salmıyorduk. İnşallah bir sıkıntı yapmazlar. Uyum sağlıyorlardı Zalım'la ama bir bakalım. Hasan abiyle beraberiz bu arada. Yaylada artık kimse kalmadı. Hüseyin'le Hasan da davarı gidiyor. Biz de Hasan abiyle koyunu. Başka hiç kimse yok. Bizimkiler göçtü. Annemgil. Alaş da var, Zalım'ın kardeşi bugün. Onlarla beraberiz. Melo'yla inşallah boğuşmazlar. Alaş'a bak, kocaman köpeğe. Koca köpeğe dönüyor Hasan Ağa'ya. Melo'nun yar Melo'nun yarısı kadar gene de acayip cesaret var ama gereksiz bir cesaret değil mi? Zalım nerede? Önde herhalde. Hasan Ağa zalıma mı gitti o?
Zalim nerede? Ha, karşıda mı? Zalimle Alaş. Şu ikisi kardeş. Melo bunlardan büyük. Bir yaş büyük. Melo Zalim'in yanına gidiyor. Zalim çok böyle, tam böyle istediğim bir köpek ya. Tam. Yani bu kadar olur. Hiç bakın yönünü dönmüyor, kendi halinde. Onunla ilgilenmiyor. Melo'ya dönse illa hırlaşırlar. Ama dönüp bakmıyor bile, yolunda gidiyor. Boncuğumuz tabii onların eğitmeni. Kızımız Boncuk. Hepsini o eğitiyor. Zalıma canavar kokusunu, kurt kokusunu gösteriyor. Kaç kere denk geldik. Kurt izini buldu mu havlamaya başlıyor. Zalımı Alaş'ı yanına çağırıyor. O şekilde eğitti. Daha karşılaşmadılar ama muhakkak bir yerde karşılaşırlar. Tabii inşallah karşılaşmayız kurtla. Geçen gün üç tane iz daha evine kadar yayladan inmiş. Ali dayının yaşlı bir koyun kayıp, büyük ihtimal yediler.
Heh. Evet, koyunlarımız artık kuru otları bile yiyor çünkü üç gün yağmur yağdı maşallah Rabbime. İşte bu yani bizi mutlu eden tarafı, en çok mutlu eden tarafı bu. Ot gerçekten azalmıştı. Sadece kuru ot kalmıştı. Şimdi ne buldularsa yiyorlar. Kuru, yaş. Yeniden de yeşermeye başladı. Bakın üç gün içinde üç gün içinde yeşermeye başlamış. Rabbime şükürler olsun. Şimdiden sonra yeşil, kuru ne buldularsa yerler. İyice bedenlenmeye başlarlar kışa doğru. Yaylada şöyle bir ay güdebilirsek bizim için çok güzel olur. Keçi ne takıldı sana? Çalı takılmış. Çıkarttı. Yaylada ne kadar güdebilirsek bizim için o kadar kar. Köyde, köy dağlarımızı biliyorsunuz. Dağlar çok dik.
Arkaya bakan reis geliyor muydu arkaya?
Geliyordu. Yaklaştıydı en son şu üst tarafta. <clears throat> Hasan abi, <coughs> kurt iki çobanı daha çok severmiş değil mi?
Abi çene derken adamı
<laughs> Tek baş.
bir düz arazide severmiş çobanı, bir de iki kişiyken severmiş çobanı.
Ha.
Düz arazi görün diye koyuver kaygısı olur çoban. İki kişi de çene derken koyunu koyuver ondan.
Tabii bir <laughs> Tabii bir tasvirdir, hani bir kurt konuşmuş gibi söylenmiştir ama hakikaten de eskilerin, yaşlıların tecrübesi tek başına daha iyi bakar mala hesabı. Tek çoban, iki kişi çene ederken kurt onu daha çok severmiş. İki çoban olsun dermiş. Çene ederlerken arkadan alırım hesabı. Zalim ta uzaklardan geliyor. Aferin Melo, anlaşın böyle.
Ne gördün zalım? Mis gibi ya. Hava böyle tertemiz. Toz, toprak yıkandı, kayboldu. Burada derin bir delik var. Taş atalım bakalım nereye kadar iniyor. Evet, çok fazla değil. Ama yine de içeriye gidiyor, dört beş metre herhalde. Ama bir hazine mağarası değil. Yoruma çok yazıyorlar, <laughs> hazine mi var? Bizim buralarda bu tür yapılardan çok, çünkü Konya'nın Antalya tarafında kalıyoruz. Yaylamız daha yakın Antalya'ya. Hemen şu tepelerin, şu tepenin arkası Alanya sayılır yani. Bu tepeden sonra inişe geçiyor Alanya tarafı. Kuş uçumu en fazla yüz kilometre tahmin ediyorum. Manavgat da aynı şekilde. Manavgat da şu tarafta. Yani Antalya'ya yakınız. Bu civarda karstik arazi fazla. Yani eriyen kayaçlar, tuzlu yapı eridiği zaman orası boşalıyor, çukur oluyor. O yüzden çok fazla böyle mağara, delik bu çevrede çok fazla. Şimdi koyunumuzu şu aşağılara doğru daha otlu yerlere indireceğiz. İki kişiyiz de zaten, Hasan abi arkada. Ben şuradan önünü çevireceğim. İyice bir doyuralım. Ne kadar doyurabilirsek bizim için o kadar kar.
Dağ evimiz şurada. Köyümüzde şurası. Şöyle. Şura komple bizim köy.
Haber geldi la.
Ya ne yaptın? O kadar çiçek, bütün çiçekleri yedin ya.
Deka, deka. Hey deka.
Yolun kızlarım, yiyin. Yiyebildiğiniz kadar yiyin. Maşallah burada çok güzel ot var. Karaçaydanlık yine mesaiye başladı. Artık Hasan abinin evdeyiz. Koyun ahırı burada. Bizimki hemen şu karşı bizim ev. Hasan abiyle beraberiz. Sadece ikimiz varız. Annem gil, ablam gil. Yani Hasan abinin eşi, herkes göçtü. İkimiz kaldık sadece. Koyunu beraber gidiyoruz. Ben önden geldim. Çayı demleyeyim. Zaten koyunu pek içeriye almayız bu saatten sonra. Hep gündüz gideriz. Ben çayı hazır edeceğim. O koyunlar yanaştığı zaman geleceğiz. Çayımızı içip geri tekrar koyunun başına gideceğiz. Artık o şekilde devam edeceğiz. Yaylada. Koyunumuz hemen şurada. Yaylanın içine doğru eğiliyor. Bir kızartma pişirelim. Zalim ma! Ma ma ma! Zalim ma! Ma ma ma! Hasan abi büyük köpeği eline almış. Melo'yu.
Oo. Kıpkınalı oldu.
Hı? Oğlum.
Uzattık Hasan'a.
Başlayalım hadi. Şu çaydanlık şey, uyumda ne kadar su alsam sıkıntı olmaz değil mi? Biraz su alsam.
Valla ısınmamıştır bu ama.
Isınmamış mıdır? Dur Ceylan dur. Ceylan'ın karnı doyuralım mı? Çay demlendi mi?
Çay demli.
Tamam neyse. O zaman birazcık yine su alayım şunu da. Yavaş gelecek mi?
Yağış geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gündüz yedi dereceye kadar düşüyor Hasan'a. Herhalde bu sefer kar geliyor. Çaydanlıkta önceden su varmış ya herhalde.
Çay suyu değildi o.
Çay suyu değil miydi?
Değil, siyah şey değil mi?
Şuradaki çeşmenin suyu mu?
Tankın.
Hadi ya. <laughs> Aklıma da geldi ya, bu çay suyu mu dedim, hafif bulanık olmuş bak.
Hmm. Çay suyu teknede ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim aç açıkta kimseyi bırakmasın. Amin.
Koyunlara hiçbir şey etmedim. Koyuverdim. Geldi geldi. Enip gelecektim. Enipleri oradaydı ama. Şuraya bırakayım artık.
Güzel doydular ya. Yayılmayı verdiler değil mi?
Kendileri baksan yoldan çektiler geldiler.
Ot nasıl arkalarda?
Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Şimdi çayımızı içtik, tekrar koyuna gideceğiz. Akşama kadar güdüp ondan sonra sobamızı yakıp yatacağız. İnşallah beğenmişsinizdir videoyu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.